Evet, challenge'ımızı gerçekleştirmek için şimdi de Erangel'de Pochinki'ye doğru süzülüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Ee, oyunun başında bol bol silah değiştireceğiz challenge'dan dolayı. Çünkü lootlarken evleri sürekli başka başka silahlar göreceğiz ve onlara geçeceğiz tek tek. Ee, ama oyunun ileriki safhalarında sadece vurduğumuz rakiplerin silahlarını alırız diye düşünüyorum. Çünkü evlere vesaire girmeyi düşünmüyorum oyunun ileriki safhalarında. Çünkü sonlara doğru artık bütün rakiplerimde M dört, Scar A K falan olacaktır. Mutant yine değiştirmeyelim. Ee, M dört, Scar A K falan olacak rakiplerde. Onun için sadece rakipleri vurup vurup onların silahlarıyla oynamayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir challenge olacak. Böyle bunun gibi iki tane silah üst üste çıkarsa da işte onun içinden hangisi benim için daha uygunsa onu seçeceğim. Hani orada kendime bırakıyorum tercihi. Bir de en kötüsünü almayayım şimdi. Abi şu Magnum'ları almayacağım yerden ya. Ya alacağım, reloadlamayacağım. Çünkü zaten bunu reloadlayana kadar yenisini buluyorum ki bak. Bitmiyor ki onun reload'u. beş saat sürüyor. Onun için hiç Magnum'ları alıp reloadlamayı düşünmüyorum. Şimdi, şimdi bizim kaskım... Bu arada kask yelek bulduk. Onun için şu an düzgün bir silah bulursam direkt yanımdaki adama rushlayacağım. Hani hazırda şimdi mesela Uzi, şey Uzi var aynen. Uzi'yi alayım. Şöyle. Bu arada bu silahları üstümde tutacağım şöyle eklentiler sırf silahın üstünde dursun diye. Burada değil, bir arkada. Şimdi ben bu adama rushlarken yerde silah görürsem ne olacak? Gördüm. Hayır ya. <laughs> Ne güzel rushlıyordum abi adama. Niye silah buluyorum ki yerde? Allah ödüm patladı. Hiç orada beklemiyordum adamı. O ne be? İmdat. Kim vurdu? Üstteki vurdu. Ama canı çok az ha. Canı çok az. Bu benim için fırsat. Hadi bakayım yallah lobiye. Ne silahım vardı? U M P ver. Şu karşıdaki adam bizim aslında hayatımızı kurtardı farkında olmadan ama. Teşekkür ederiz ona. Tamam. Şöyle üstümüze bol bol farklı çeşitte mermi bulunduracağım. Çünkü sürekli yeni silah alacağımız için yerden farklı çeşitte mermilere de ihtiyacımız olacak. Yani U M P bulduk buradan. Yine gittik şuradan Uzi'ye geçtik. Allah'ım yarabbim. Çok zorlayıcı bir challenge aslında ya. Bayağı zorlayacak bu challenge bizi. Diğer adamda A K vardı ama dur. Diğer adamdaki A K'ye geçebilirim. Çok güzel loot. O da extended mıydı? Süper.
Topla güzel. üç x'imiz var zaten. Tamam, şuradaki A K'yi alırsak. Tamam, A K'yi alıyorum. Başka hiç loot'a bakmadan gözümü kapatıp bu binadan dışarı çıkıyorum. Şuna takacağız. Şöyle yapacağız. Birazcık daha A K mermisi. Tamam, first aid'im de var. Şöyle yapacağım. Bir tane daha boost basayım. Canımı fulllesin. Tamam, şimdi daha fazla loot yapmayacağım. Buradan sonra sadece rakiplerimi vurup onların silahlarıyla oynayacağım. Çünkü devam edersem mesela şu an full A K'm var. Bir anda yerden pistol bulup pistole düşebiliriz A K'den. Yani zaten silahın ömrü bir atımlık. Hani bir tane rakip öldürüp zaten silahımızı değiştirmemiz gerekiyor. Mesela drop falan görürsek aslında gidebiliriz. Yani drop'tan çıkacak silah için değil de hani üç level set güzel olabilir. Çünkü drop'tan A V M bile çıksa A V M ile bir tane kill alacağız. Sonra atmak zorunda kalacağız. Vurduğumuz rakibin gidip silahını alacağız. Ondan dolayı yine de bir üç level set hoş olabilir. Mesela bu kulübeye girdim ama yani şurada bir pistol olsaydı şu an <laughs> geri Pochinki'ye dönerdim vallahi loot için. Tamam, şimdi bize araba lazım bir tane. Çünkü safe birazcık uzağa vermiş. Tamam, bir araba bulalım. Sonra da safe'e yavaştan. Orada araba gördüm galiba. Evet. Safe'e yavaştan gidelim. Aha. Tam safe'e gidiyordum ki bir A K sesi daha geldi. Kankam. Vallahi bir kill'le başlamıştım. Sen çok iyi gelirsin bana. Hadi Allah lobiye. Bugün lobiye gönder- gönderme günüm. A K'm var zaten. Hiç değiştirmiyorum elimdeki silahı. Sırf şu şeyler için adam vurmam lazım yine de. Ya her türlü adam vurmam lazım da hani mesela nerede vurduğuma dikkat etmem lazım. Çok mesela burada bu adam yoktu diyelim. Hani böyle ta şuradaki evdeydi diyelim. Onu vurdum evde. Sonra buradan başka bir adam geldi bana. Mesela ben gidip o evdeki adamı lootlayıp sonra buradakini vurabileceğim için hani aslında adamları nerede vurduğuma ve nasıl vurduğuma da dikkat etmem gerekiyor bu challenge içerisinde. Ee, orada bombalar patlıyor ama. Dalsam mı ya? Ya evlere girmek istemiyorum. Adama rushlarken evin içine gideceğim. Şimdi yine pistol mistol bulacağım. A K'den pistole düşeceğim tam rush'ımın ortasında. Aha gördüm lan adamı. Dur bakayım. Eve hiç girmeden, rushlamadan adam vurabilirim. Canı çok gitti bu arada. Hem headshot hem body shot yedi. Benim de yeleğim birazcık kırık. Bu arabanın lastiğini almanın cezasını ödeyeceksin. Ben ödedim birazcık da. V S S oynuyor. Deli. Ama hangi? Aa, şeyi aldı. Ee, ekstra koltuğun lastiğini aldı. Önemli değil onun için. Ben bu adamı vuracağım da bu adamın V S S'si var ya. Ben bu V S S'yi istiyor muyum? Aslında çok istediğimi söyleyemem. Ben vurmayayım bu adamı.
Ne yapıyorsun lan deli? Deliyse demek ki. Bu pozisyon değiştirmiş olabilir bu arada. Kaskı yok. Kaskı yok adamın. Şöyle bir şey deneyeyim. Aha tipe bak tipe. Tipe bak lan. Aşağıda dolaşıyor. Hop. Allah. Bak mesela şimdi bu adamı vuramayacağım ben. Allah'ım hayır. Karşıya geçip o loot'u almam lazım. Çok basit bir kill. Şurada duvarın dibinde duruyor ama. Ben koşuyorum. Hayır. Hayır. Oğlum ne kadar zor challenge bu. Bir de burada vektör buldum, bir saniye. Vektöre geçeceğim şimdi de. Uf. Bu arada grenade kullanmıyorum bu challenge'da. Grenade ve yanıcı. Adamları sadece silahla öldürmek istiyorum çünkü. Oğlum çok zor killdi ama başardım. Uf. Silah neydi? A K. Zaten A K'm var. Şöyle yapalım. A K ile oynayacağız. Şöyle yaptım. Tamam. Tavamız vardı. Tutamaçımız vesaire var ama şunları alayım. Belki bir tane daha vektör bulursak full oynarız. Bunları aldım. Birazcık daha mermi alayım. Smoke'a ihtiyacım olacak az önceki gibi. Tamam. Şu anda sıkıntımız kalmadı. Sendeki smoke'ları da alayım. Hatta sendeki, evet, bütün smoke'ları aldık. Güzel.
Tamam, zaten bu adamın loot'unu bakmıştık. Oradaki silahları almama gerek yok. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Uf, çok yorucu, zordu ama hallettik. Aha. Buradan geçsene. Aa, nereden geçiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Lan oğlum yanlış yere gidiyorsun. Uf! Yanıyoruz ya. Bu oyun yanıyor resmen. Dur şuradan çıkacağım. Balkondan bakacağım adama, hani bulamıyorum çünkü. Circle nerede? Circle çok uzak. Aa, zaten pistole döndük. Ulan ya, eve girmemin de böyle bir sıkıntısı var işte. A K oynuyordum, bir anda pistole döndüm şimdi. Benim o loot'u bulmam lazım bu arada. Yok abi. Hayır ya. Ya hayır ya. Abi loot'u bulayım, daha fazlasını alalım diye. Aha, U M P olur. Yani olur. Neyse, U M P ile oynayalım. Yani çoğu kişi gaza ölür diye düşünüyorum bu oyunda. Çünkü yani uçakta solu geliyor. George'a falan inen varsa oyunun başında yolculuğa başladıysa anca safe'e girmiştir. Baksana ne kadar uzak ya. Aha, soldan araba girdi. Motor girdi bir de. Gitti ama. Tamam, siz orada çatışın. Tamam, siz orada yiyin birbirinizi abi. Ben burada bir canımı doldurayım. Bandajla dolduralım. Yani gazda çok kişi vardır diye tahmin ediyorum. Gaza ölen de bol olur bu oyun. Aha. Hayır. Hayır, şu an bu olamaz. Hayır. Şu an internet gidemez. Abi şu an bekliyoruz. Ne, gelir mi? Gelsin ama. Abi otuz dokuz saniyem vardı en son gittiğinde. Ya kırk saniyede bu internetin gelmesi. Şu an internetim mi gitti, oyun mu gitti? İnternetim gitti bu arada. Aa, abi zaten challenge'da ben boğuşuyorum. Bir de bununla boğuşamam. Hadi. Hadi gel. Hadi lütfen. <laughs> Tamam bak, bir sonraki circle'dayım. Ee, şey verecek. Süre verecek. Eğer buradan gazdan biri gel- gelip beni ezmezse, vurmazsa, ki vurma ihtimali çok yüksek çünkü çok uzağa verdi circle. Hala gazdan gelenler vardır. Ee, bilmiyorum şu an ne olacak. Abi lütfen hayatta kalayım. Ne olur. Ne olur ne olur hadi. Hala bekliyorum. Abi şu an kırk saniye geçti galiba. İkinci alanı verdi. Bir buçuk dakika falan da orada bir sürem olacak benim. Bekliyorum. Zaten challenge yetmiyormuş gibi. Bir kapatıp açacağım oyunu çünkü internet geldi.
Ya ölmediysem bir mucize eşliğinde ben bu oyunu kazanacağım galiba. Hadi lütfen ölmemiş olayım. Lütfen, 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 lütfen. Ne olur. Lütfen ölmemiş olayım. Continue yazısını görürsek ben bu oyunu kazanırım. Ben bu oyunu bozarım aga. Hadi. Dur, oyun açılacak da, continue gelecek de, gaz gelecek de, arkadan adam bizi ezmeyecek de. Yalnız ayak oturur pozisyondaydım. Keşke yatar pozisyonda kalsaydım. Continue geliyor mu? Continue. Hadi. Gelsin lütfen gelsin. Geldi. Hadi. Oyundan attı. Hayır. Hayır, oyundan attı. Oyundan atma. Bir daha. Lütfen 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 lütfen. Abi Mithrain şanssızlığı mı ne bu ya? Abi neden ben hayatta bu kadar şanssızım? Bu arada ekran görüntüsünde görmüş olduğunuz sağdaki arkadaş benim. Bu da benim shotgun'ımın mermilerinin gittiği yön. Panik atışı bu. Panikle vurmuştum ama evet. Hadi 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 continue gelsin. Öldüğüm için mi acaba attı oyundan? Onu da bilmiyorum ki, daha önce hiç başıma gelmedi. Hadi. Hadi. Hadi continue. Continue. Geldi. Lütfen. Lütfen al oyuna. Almalısın. Alırsın, yaparsın. Aslansın. Aha. Geldi. Gazlı olmayayım. Giriyorum, bir canım var değil mi? Aha. Yatar pozisyondayım. Yatar pozisyondayım. Safe nerede? Tamam. Ee, şimdi dur, planımızı yapıyoruz. Boost'umu basıyorum. Oğlum nasıl girdim ben bu oyuna? <laughs> Bir saniye, boost'umu basıyorum. <laughs> Abi dur. Tamam, arabaya atladık. Şimdi. Abi benim ee, kıyıya doğru gidebilirim. Evlerden birine kafa atabilirim. Şuradaki mantarı e, kulübeyi alabilirim. Kulübeyi alayım. Ama elimde U M P var. Eee... Bakalım hayırlısı ya. Ben şuradan bir devam edeyim de ne olacağına bir ileride bakarız. Artık olacağına varır abi her şey. Sollu gideceğim. Sol daha boştur diye tahmin ediyorum. Uf. Abi ben böyle bir oyun oynamadım daha önce ya. Kulübe boş mu? Abi kulübeye girelim, pistol çıkarsa bak bozuşuruz ha. Araba gitme. Dur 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 dur. Sen bana lazım olacaksın. Hayır. Hayır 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 hayır. Lan dur. Ya niye böyle bir oyun oynuyorum şu anda?
Adam olmasın. Aa! Allah'ım neden böyle bir oyun oynuyorum ben şu anda? Bence bu challenge'ı değiştirelim. Bu oyun kalp krizinden ölmeme challenge yapayım ben, ha? <laughs> Allah'ım. Dur Beril. Abi dur. Kalp krizinden ölmeme challenge'a dönüştürdüm ben bu oyunu. Abi jump, jump scare yiye yiye çıldıracağım artık. Oğlum bu nasıl oyun? Bir şey diyeceğim. Burada bir şey tolerans gösteriyorum kendime. Rakibimdeki iki silahı da alıyorum. Çünkü ikisini de aynı anda buldum. Yani pozisyona göre ikisinden birini kullanacağım. Hak ettim bence bu şeyi, bu alternatif yöntemi. Uf. Abi o ne ya? Kankam seni vurmak istemiyorum. Ama ateş ediyorum. Yani dayanamıyorum ki, tutamıyorum kendimi. Vurdum, ben şimdi onun lootunu mu alacağım? Allah kahretmesin beni. Niye böyle bir şey yaptım ki? Gerçi kardan kurtulmuş olacağım. Çünkü karla bir kere sıktım ya. Karla oynamam gerekiyordu. Şimdi Beril'le. Aynen. Bir de D B S'i var. Kaşınıyorum ben. Kaşınıyorum abi. Net kaşınıyorum ben ya. Ben net kaşınıyorum şu anda. Zaten şu an her şey üst üste geliyor. M dört. Ve kar. Ee, bomba kullanmıyordum bu challenge'da. Şöyle yapayım. Atayım. Abi solumdan lütfen kimse gelmezse çok memnun olurum ya. Of, üç level seti var ve beni izliyor şu an. Ya şu an başıma gelebilecek şey, en kötü şey herhalde üç level setli adamla bir versus bir yapmak ha.
Abi niye? Hayır. Abi ben burada kendimi win sayıyorum ya. Lütfen. Abi o kadar artık panik oldum ki X'e falan bastım. Silah çıkarttım elimden. <laughs> Abi ben bak extended'ım olsa vektörde ben bu adamı da öldürdüm ama on dokuz mermi yetmedi ki adama. üç level seti var. Da yani şu efor'a bence bir galibiyet yakışır ya. Hani ben bu oyunu galip sayıyorum kendimi ki çünkü bir insan bu kadar çile çekebilir ya sadece. <laughs> Neyse, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır. Kusura bakmayın win'le taçlandıramadım ama en son adamda da gidip vektör olmaz ya. <laughs> M dört'e olsaydı tertemiz bir win alacaktım ama gitti vektör verdi bana. Anle ki. Neyse, videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız efendim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.